Net Play'e hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle beraber Cities Skylines oynayacağız. Biz en son burada kalmıştık. Bayağı zorlu yani süreçlerden geçmiştik. Hatta bu süreçlerin devamı niteliğinde olabilir bu bölüm çünkü parasal konuda bayağı bir sıkıntımız var arkadaşlar. Bakalım bu bölümde nasıl bir ilerleme kaydedeceğiz, neler yapabileceğiz ya da neler yapamayacağız. Bunu hep beraber birazdan öğreneceğiz. Şimdi abicim bunun karakol yok. Bir dakika. Karakol yok. Dakika bir gol bir. Herkes diyor ki bizim suçumuz, yani çok suçlu var diyor. Kredi çekmek zorundayım. Çünkü abicim bunları bir an önce karakol imkanı vermeliyiz arkadaşlar. Hani kendini güvende hissetsinler. İtfaiyemiz var mıydı bizim? İtfaiyemiz de yok. Böyle olabilir. Şimdi şunu bir pay yapacağım. Hadi. Tamam. Güzel. Paramız da artıya çıkıyor arkadaşlar. Gayet güzel bir hamle yaptık. Bu böyle bir ilerleme kat ettik. Şimdi bizim yapacağımız şey şu zıkkımı alıp şehrin dışına koymak arkadaşlar. Bunun için evvela şöyle bir şeyimize bakacağız. Bu bizim endüstri alanımız. Şuraya koyabilirim. Şu bölgeye. Yani çünkü endüstri alanlarını işte çöptü, işte elektrikli falan harcamak istemiyorum. Zaten ileride elektriğimizi sudan karşılayacağız arkadaşlar. İşte baraj kuracağız, şunu kuracağız. Bayağı güzel olacak. Elektrik sıkıntımız şu anda yok gibi görünüyor. Bu bizim için iyiye işaret abicim. Gayet keyifli. Şimdi ben ne yapayım biliyor musunuz? Gene bir atılım yapalım. Bu arada benim kullandığım yol artık bunlardan olacak. Ama biz bunu artık upgrade edeceğiz. Upgrade etmemiz için de bize daha çok para lazım ve daha çok yerleşim birimi lazım arkadaşlar. Ay konuşamadım, nutuk olamadım. Heh. Şimdi biz bu yolları upgrade ettiğimizde bu evler falan taşınacak. Hani alanlar küçülecek falan filan. Oo, evet be. Aşama kaydettik. Ve şu anda bize paranın gelmiş olması lazım. Güzel. Park kuralım o zaman. Şöyle bir Japon bahçesi kuralım. Ya da dur ya. Şöyle bir tane ortaya kurayım. Herkes yararlansın arkadaşlar. Bayağı güzel. Etki alanı dedim ama bir işe yaramadı. <laughs> Yarıyor bakın. Kırmızılar yeşil oluyor arkadaşlar. Ya bu park kurmak niye önemli? Hani çünkü artık hani insanlar parka göre yerleşim yerlerini büyütüyor, upgrade ediyor. Bu bizim için çok önemli bir konu arkadaşlar. Evlerin gelişmesi, işte okullar, yerleşim birimi falan bizim için çok güzel. Önceliğimiz eğitim. Bunu unutmuyoruz. Çünkü abicim eğitimli vatandaş burada gördüğünüz gibi sorun çıkarmıyor arkadaşlar. Daha zor sorun çıkartıyor. Hani biz de zaten sorunun en azını istiyoruz. Ben bir yerleşim birimini büyüteceğim artık. Şuradan şöyle bir çekeyim. Güzel, gayet iyi oldu. Buraya da evlerimizi kuralım.
Tamam, gayet iyi oldu. Zaten ileride şunu da kaldıracağız ve şehrimizin hani gürültü sorununu çözmüş olacağız arkadaşlar ve bu bizim için gayet güzel olacak. Çünkü bunlar gürültü yaptıkça şunlar mutsuz oluyor. Mesela şu. Bu gürültü yapıyor. Zaten normalde de gürültülü çalışır bunlar. Hani o yüzden hep yerleşim birimlerinin dışına yaparlar gerçek hayatta da. Yani genelde öyledir. İşte o yüzden ben de bunu buraya kurdum. Ama bunlar sesinden rahatsız oluyor. Bu rahatsızlığı gidermek için şöyle bir şey yapmamız şart abicim. Şimdi. Şimdik cimcik. Heh. Şunu taşıyacağım. Elektrik sıkıntımız var mı hemen bakalım. Oldu. Windows uyarı verdi. Depom <laughs> dolmuş. Onu okudum bir anlık. Hafıza sorunları varmış arkadaşlar. Hafıza sorununa ayrıca bakacağım. Şimdi arkadaş bu elektriği taşıdık. Bir sorunu hallettik. Bu ne abi? Baking Company. Tamam. Boş ver. Şimdi şu alanı görüyorsunuz değil mi? Pislik içinde olmuş. Görünüyor mu bilmiyorum şu anda. Pislik içinde. O domuz sesleri geliyor. <laughs> Şunun yarattığı pislik buraya yayıldı arkadaşlar. Artık bunu da nasıl geliştireceğiz? Orayı nasıl temizleriz? İnanın hiçbir fikrim yok. Ama hani bunun temizlemenin bir yolu yoksa hani görüntü kirliliği düzelsin diye ben oraya bir şeyler yapabilirim. İşte ağaçlandırmaydı falandı filandı. Şuraya da bir park kurmak istiyorum ben. Bunlar da düzgün yaşasınlar. Hatta hızımı alamayacağım. Şuraya da bir tane kuracağım. Yeter. Şimdilik yeterli. Gündüz olduğunda şöyle bir ağaçlandırayım diyorum arkadaşlar ya. Öyle göze batacak bu şimdi. Dur bakayım şu bir gündüz olsun. Abi tipe bak ya, ben çok tutuldum buna ya. <laughs> Evet. Diyor ki şuna basacağız. Hani bu nedir? Bu nedir? Hemen size ben anlatacağım. Şimdi şu Quay diye okunuyor herhalde. Tam telaffuz edemiyor olabilirim. Ya diyor ki bunu diyor sahil kesimine yap diyor. Bunu diyor sahil kesimini düzleştir diyor. Anladın mı? Yani oraya ne yaparsın? İşte ev kurarsın bilmem ne. İlerleyen seviyelerde bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Ama şu anda bunu düşünmüyorum. Çünkü daha bizim yol upgrade'lerimiz var. İşte elektriğimizi tamamen rayına oturtmak zorundayız. Çünkü bunlar çok rahatsızlık verecek. İtfaiye sıkıntımız, o bu sıkıntımız var. Hani altyapıyı oturtalım. Ondan sonra zaten gelişmeye başlayacağız arkadaşlar. Ve görkemli bir şehir bizi <laughs> bekliyor olacak. Hani şöyle bir yayılacağız yani bütün haritaya yayıldığımızı düşünün. Şöyle köprüler möprüler gayet güzel olacak arkadaşlar. Şimdi gündüz ol abi. Advisor help. İstemiyorum kardeşim. Grow the city. Yapacağım onu. Ya city işte şehri genişlet diyor, büyüt diyor. Onu yapacağız. Ama yapmak için de para ve altyapı lazım. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi ben bunu taşısam, dur abi. Sen gel, seni sahile taşıyalım.
Çünkü ufak da olsa yani yerleşim yeri hani çok ufak bile olsa önemli arkadaşlar. Oo, bir dakika, ne oluyor? Elektrik sıkıntımız mı var bizim? Ne iş? Oğlum elektrik sıkıntımız varmış ya. Vallahi onu da gördük, iyi oldu. Heh. Hani haritayı yeterince minik kullanmaya çalışıyorum. Hani iciş biş olacak. Hani çünkü bir ev bir evdir arkadaşlar. Yani hakikaten para kazanmak için, rahat oynamak için bir ev bir evdir. Ben de bu taktikten yola çıkarak şöyle şöyle ben bayağı uçtum şu an. Bir dakika, bu yolu buraya nasıl bağlayacağım? En ufak fikrim yok. Burası çok garip bir çarpık kentleşme olacak arkadaşlar. Bir dakika durun. Şimdi bunu şuraya bağlayamıyor muyuz? Aa, bağladım. <laughs> Oldu. <laughs> Evet. Yani fena sayılmaz. Şuraya da evler kuracağım. Artık bunu da ilerleyen seviyelerde daha düzgün yapacağız arkadaşlar. Şimdilik bir paramız olsun. Şu kredi çekmiştik ya oyunun başında. Onu da bir ödeyebilelim. Ondan sonra zaten oyun akacak arkadaşlar. Bölümler akacak. Çok daha zevkli bir hale gelecek. Evet, burası bu arada temizleniyormuş. Ama gene de ufaktan bir iz var arkadaşlar. Ben burayı ağaçlandırmak istiyorum. Hatta ve hatta şuraya bir tünel kurup burayı da şöyle yapsam mı acaba? Boomtown diyor. Recycling gelmiş. Recreational use diyor. Yollarımız artık genişledi. Otoban yapabiliyoruz. İşte bu trafik, işte ne ya? Trafik diyorum. Konuşuyorum. Otobüs, taksi için onlara bir şerit yollu falan filan fıstık. Şimdi biz bu yolla upgrade edebiliriz ya da bu yolla upgrade edebiliriz. Hani altyapımız yüksek trafiği kaldırsın da arkadaşlar. İleride trafik sıkıntısı çekmeyelim. Bu bizim için çok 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 önemli olacak arkadaşlar. Şimdi sağlık sıkıntımız yok. Mezarlık koyalım bir tane. Evet, tamam, onu da koyduk. Şimdi şurayı şöyle ağaçlandırmak istiyorum. Bunun, bir dakika, mesaj geldi. Hop. Bir dakika arkadaşlar, pardon. Çok özür diliyorum sizden. Tamam, kusura bakmayın, geldim. Şimdi diyorum ki ben şurayı şöyle bir ağaçlandırayım. Bu arada bunları da koymak işe yarıyormuş. Yani burada binalar çıkıyor. Hani onu ben koyuyordum falan ama neden olduğunu bilmeden koyuyordum. O işe yarıyormuş. İnternetten araştırdım. Ya şöyle ben burayı bir ağaçlandırsam. Hani elime ne geçecek? İnanın hiç fikrim yok. Şöyle taş maş da koymak istemiyorum. Tünel yapalım. Tünel yapalım. Şurada ufaktan bir yerleşim alanı yapalım.
Evet. Şimdi ben neden buraya tünel yaptım abicim? Şu gene karanlık oldu. Bu arada karanlık olması After Dark DLC'sinden oluyor galiba. Öyle hatırlıyorum. After Dark aldığınızda burası böyle ışıklı oluyor. Gayet güzel oluyor. Şimdi ben buraya tünel yaptım. Çünkü şuraya da ufaktan bir çok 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 minik bir kasaba yapabiliriz arkadaşlar. İşte oraya da bir yerleşim yeri kurabiliriz. Bu bizim işimize yarayabilir. Şimdi endüstri zone diyor. Endüstri yap bize abi diyor. Bizim diyor çalışmamız lazım diyor. Endüstri yapacağım kardeşim sana ama şuradan itibaren sana bir endüstri çekebilirim. Ya yolların şekilsiz olduğunu artık hani onun ben de farkındayım ama hani şu anda hakikaten yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Şimdi şöyle bir çek. Artık elektriğin yanında bu endüstri zone'da hani tarım ne kadar <laughs> normal, yorum yok, <laughs> yorum yapmıyorum. Çünkü bunun ayrı bir facia olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şimdi tamam abi, zaten tarımdayız şu anda. Buranın tarım bölgesi olması lazım. Heh. Buraya yerleştiler. Güzel oldu. Evet. Hani şu anda şehrimiz gayet güzel ilerliyor. Şuraya da bir kasaba yapıp da şu telleri hani başka yerden de geçirebilirim. Özellikle hani şey yapmaya çalışacağım. Şu elektrik akımını şu kenardan köşeden yaparsam eğer buraya bile güzel bir alan açılır bize ve bu alana ev kurarız arkadaşlar. İşte dükkan kurarız, ev kurarız. Hani daha birçok şey yapabiliriz. Bu arada benim telefonumun kablosuyla kulaklığımın kablosu birleşti. Şimdik. Lan hayır ya. Aa, elektrik sorunumuz varmış zaten ki bizim. Bir dakika, dur dur dur. İşte bu. Benim beklediğim şey buydu arkadaşlar. Şimdi şunu kur. Hayır hayır, yok yok, elektrik yok. Elektrik basıyorum size elektrik. Evet, bunu da aradan çıkarttık, gayet iyi oldu. Çünkü hani bunlar verimli ve bunları kaldırmama biraz daha yardımcı olacak. Çünkü bizim kömürümüz artık sıkıntı çıkarır ilerleyen dönemlerde. Ve bu onu oraya kurdum, iyi oldu yalnız ha. Dur babam dur. Kaldır teli ya. Tel mi kalmış abi? Heh. Evet. New Service diyor. Bu New Service Transport taksi durağıdır, ıvırdır zıvırdır. Bunu da bir sonraki bölüm yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü şu anda yerleşme şeyindeyim. Çilesindeyim. Aslında ben bunu böyle yapsam. Şöyle kurabiliyor muyum? Neyse ben kendim yapayım. Yol yapayım ben ya. Bildiğim mahalle yapayım buraya yani.
Ya böyle çarpık kentleşme gibi olacak ama hani bunu da artık yapacak bir şeyim yok. Şimdi burada suyumuz vardı. Güzel. Şuraya şöyle koyarım. Harika. Şu olur, şu olur. Şunu böyle koy abicim evinizi mevinizi. Şuraya birazcık dükkan koymak istiyorum ya. Uhu. Şuraya bir tane park sıkıştırmak istiyorum. Oo, bunlara da mı park lazım ya? Neyse koyalım bakalım. Aa, bunlar da park lazımmış arkadaşlar. Ben ilk defa görüyorum ha buraya park lazım. Endüstri neyse park koyun, belki daha iyi olurlar ya. Park önemli. Yeşillik olsun, hem bizim içimiz açılır. Hem oyundakiler rahatlar. Herkes rahatlar. Güzel olur. Evet abicim, ver coşkuyu. Hızlı. Yalnız bu şey de bir garip oldu ya hani. Yerleşim yeri bir garip oldu. Bakalım biz bu işin içinden nasıl çıkacağız? İnşallah ileride sıkıntı çekmeyiz. Yok trafik sıkıntısı, o sıkıntısı, yok yol sıkıntısı. Bir kere ben yol geliştirmede acayip kötüyüm arkadaşlar. Hani yani kötüyüm derken kafam çok karışıyor. Ve kafam karışırken de hatalar yapabiliyorum abicim. Şu artık bunun yolunu şöyle yapabilirim ya. Zaten bunu upgrade edemiyoruz artık istesek de. Ha. Ya daha önce hani bir video çekmiştim zaten. Hani az çok vardı ama o video gitti. Yani öyle hatırlıyorum. Ya bu yol konularında bazen sıkıntılar yaşanabiliyor arkadaşlar. Ya bug mı oluyor bilmiyorum. Ya itfaiye merkezinin önündeki yolu genişletemiyorsunuz. Upgrade yapamıyorsunuz. İşte ne bileyim işte parkın önündeki yolları genişletemiyorsunuz. Hani bu çok büyük bir sıkıntı oyun için. Ama yine de trafiğin akışını ona göre düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve şehrimizde göründüğü gibi gayet güzel bir hale geliyor. Şimdi diyor ki bizim çöp sıkıntımız var diyor ama ben buraya iki tane çöp koydum abicim. Niye bu çöp sıkıntısı var burada? Bu ne olmuş abicim? %26 dolmuş gibi o. Acaba bağlantı yolları mı yetmiyor dersiniz? Ne dersiniz? Şu tüneli genişletsek mi acaba birazcık ya? Dur bakayım. Upgrade yapacağız. Upgrade yapacağım da dur bakayım ya. Trafik baş gösteriyor abicim. Trafik baş göstermeye başladı. Oğlum aşağıdaki yolu upgrade yapacağız lan. Heh. Ya en oluru bu görünüyor şu anda. Zaten artık yani yollarımızı da yavaştan genişletmeye başlayacağız arkadaşlar. Yani yoksa bu trafik alır başını gider, tutamayız. Evet. Şehrimiz bu şekilde. <laughs> Evler yanıyor. Çöp sıkıntımız var. Elektrik sıkıntımız var. Elektrik sıkıntımız derken aklıma geldi. Şundan bir tane daha koymak istiyorum. İşimi biraz olsun garantiye almak istiyorum arkadaşlar. Şunun ortasına kurayım da bir tane. Heh. Tamam. Elektriğimizi full dedik. Şehrimiz büyüyor. Artı 7 insanlar geliyor ve paramız var arkadaşlar. Şu anda her şey tıkırında. Zor günleri atlattık. Şu anda bizim için yaz melteminden bir fark yok bu oyunun. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.